Bugün 1 Kasım Çarşamba, A1 Capital'den herkese günaydın. Amerika'da tüketici güven endeksi, enflasyon, yüksek borçlanma maliyetleri ve siyasi ortama ilişkin süregelen endişeler nedeniyle Ekim ayında da geriledi. 3 aydır üst üste gerileme görülen tüketici güveni 104,3'ten 102,6 seviyesine gerçekleşti. Yaşanan gerilemede tüketicilerin genel olarak artan fiyatlara, özellikle gıda ve benzin fiyatlarına yönelik endişelerinin devam ettiğini görüldü. Yine Orta Doğu'daki riskler tüketiciler üzerinde endişe yaratan diğer bir etmen oldu. Diğer taraftan Amerika Hazine Bakanlığı Ekim-Aralık dönemi için net iç borçlanmasını Temmuz'da öngörülen 852 milyar dolar seviyesinden 776 milyar dolara aşağı yönlü revize etti. Avrupa'da Euro bölgesi ekonomisi küçülürken enflasyon sürpriz bir şekilde yılın en düşük seviyesine geriledi. TÜFE Ekim'de %4,3'ten %3,1'e beklenenden iyi bir düşüşle %2,9'a yavaşladı. Euro bölgesinde TÜFE Ekim ayında ise bir önceki aya göre ise %0,1 artış yaşandı. Asya borsaları Fed'in politika faizi kararına odaklanmışken açılışla birlikte hafif bir düşüş yaşadı. Diğer taraftan Çin'in fabrika faaliyetleri Ekim ayında beklenenin dışında daralma gösterdi. Bu durum ülkenin genişleyen imalat sektörünün durumuna ve 4. çeyreğin başındaki kırılgan ekonomik toparlanmaya ilişkin endişeleri tazeledi. Yen, dolar karşısında bir yılın en düşük seviyeleri yakınlarında sıkışıp kalırken Japon yetkililerin müdahaleye hazır olduğunu söylemesinin ardından yen yukarı yönlü hareketlendi. MSCI'nin Japonya dışındaki Asya Pasifik hisselerini kapsayan en geniş endeksi ard arda 3 aydır yaşadığı kayıplarının ardından Kasım ayına kasvetli bir ruh hali içinde başlayarak %0,13 düşüş yaşadı. Japonya'nın Nikkei endeksi ise %2 arttı. Çin hisseleri %0,15 düşerken Hong Kong Hang Seng endeksi %0,75 düştü. Kasım ayının ilk günü yurt içinde ISO imalat sektörü, PMI ve İstanbul enflasyonlu rakamları takip edilecek. Yurt dışında piyasalar Amerika Merkez Bankası faiz kararına kilitlenecekler. Yurt dışında imalat sektörü satın alma yöneticileri endeksi, Amerika ADP özel sektör istihdamı ve JOLTS verileri de takvimde yer alıyor. BIST tarafına baktığımızda ise dün yaşanan sert geri çekilme sonrasında güne tepki alımları ile başlamasını beklediğimiz endekste 7400-7384 bandını ilk destek noktası olarak takip edeceğiz. Bu destek bandının üzerinde tepki alımlarının etkili olmasını beklediğimiz endekste 7650 seviyesini ara direnç olarak takip edeceğiz. 7786 ve 8080 seviyelerini ise kısa vadeli üst dirençler olarak takip edeceğiz. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar.